Sevgilinden mesaj mı bekliyorsun?
Yok yani sevgilisi. Siz beni sormadan işe koştunuz da benim okula gidip ders falan seçmem gerekiyordu.
Senin işe koştuğun falan yok. Eğer benim evimde yaşıyorsan çalışman gerektiğini biliyorsundur.
Tarih olarak da onca sınıf atlaması zaman alıyor tabii.
Çok söyleniyorsun Eda, çok. Buradan çıktıktan sonra gidersin gideceğin yere.
Bakayım. Ay, ay sen ne tatlısın. Ay canım. Neyse ki annesine benziyor. Oo, oo.
Vildan Hanım, Vildan Hanım.
Merhaba.
Vildan Hanım. Anneannesi baksana kimi getirdim.
Aa, sen de kimsin?
O benim paryam. Gözlerin mi doldu senin?
Aa, herhalde dolacak. Kalpsiz miyim ben? Ha? Ha? Daha yeni alıyorum onu ben kucağıma.
Nihan, niye söylemedin geleceğinizi?
Anneanneciğim. Ay dur, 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 dur. Daha doyamadım ben ona.
Leyla bozuşuruz.
Hayır, hayır. Benim kucağım da çok rahat şimdi. Ağlar sana gelince.
Ver.
Hayır.
Anneciğim, sen zaten Deniz'i bolca seveceksin. Bırak biraz da Leyla sevsin. Seni eve götürmeye geldim. Benim yanıma.
Evim burası. Her zaman.
Her zaman.
Toparlanamadınız mı daha?
Sanmam.
Bebeğim, bebeğim.
Bitti bitti. Senelerin yükü tabii, toplaması el aldı.
Efsaneye hiç benzemiyorsun.
Sen nasılsın? Doğru söyle.
Yalan söyleyecek bir şey yok Leyla. Bütün sakladıklarım bitti. Yani sadece bitti diyebilirim.
Nihan ne oluyor?
Yeni hayatıma başlıyorum. Olan bu.
Kemal'i gördün mü?
Evet. Birkaç kere üst üste hem de.
Aynı hataları yapmaktan yorulmadınız ikiniz de. O kadar söyledim sana. Kemal artık kendi yolunda. Birbirinizin kafasını karıştıracak işlere kalkışamazsınız. Hele sen yani. Deniz varken, Emir istediği her şeye kavuşmuşken. Kemal de kafasını anca toplayacak. O da neler yaşadı ben görüyorum yani. Eskisi gibi değil o da.
Nihan, ikiniz de benim canımsınız. Yani biriniz kızımsa öbürünüz oğlum. Ben seni düşündüğüm kadar onu da düşünüyorum. Bak, senin bu yaptığın hem kendini hem de onu aynı uçuruma sürüklüyor.
Leyla, oğlum da oğlum. Sürekli konuyu onun iyiliğine benim bencilliğime getiriyorsun.
Ay Nihan.
Biliyor musun? Senin oğlun bana ne teklif etti biliyor musun Leyla? Sor o zaman bir oğluna bakalım cevap verebiliyor mu? Ne kadarını duydun?
Bayağı.
Şimdi hepsini unutuyorsun. Yoksa senin ayarlarınla oynarım. Bagaja yerleştirdin mi her şeyi?
Arka koltuk, bagaj artık yığdım Allah ne verdiyse.
Leyla, bay bay. Leyla, görüşürüz.
Geldik anneciğim, gidiyoruz şimdi.
Canım. Yarın kahvaltıya gel olur mu? Öyle bir anda sensiz bırakma beni.
Ha, güne Emir'i yiyerek başla diyorsun yani ha?
Onlar gidince gel. Yani nasıl olsa yarın şirkete gitmeyecek misin? Her koşulda yiyeceksin Emir'in başını. Leyla. Sağ ol. Beni sen ayakta tuttun.
Yapma Allah aşkına. Ne güzel işte orada da mutlu olacaksın, torununa bakacaksın. Ben de unuttuğum yalnızlığıma geri döneceğim. Ne güzel işte.
Hoşça kal.
Leyla.
Kemal, neredesin sen? Çok işin var mı bugün?
Sesin niye böyle senin?
Seninle konuşmam lazım da.
Annemleydim, tamam, çıktım hemen geliyorum.
Tamam.
Deniz de kucağımda, yardım edemiyorum sana. Eda'cığım şu küçüğü şuraya koyar mısın? Anne. Annem Deniz'i alır mısın? Ver, ver, ver. Gel kuzum, kuzum. Gel bakalım. Dikkatini vermiyorsun, dikkatini.
Bir yaş daha küçük olsaydım çocuk işçi oluyordum.
Sakin olur musun? İyi ki büyümüşsün.
Nihan.
Anneciğim hadi gel sen Deniz'le şimdilik arabada bekle. Hadi anneciğim hadi.
Bunun ne işi var burada?
Nereden bileyim ne işi var anne? Leyla'yı görmeye gelmiştir işte.
Kim Nihan? Kimin orada ne işi var? Orası neresi?
Emir?
Sorular bende karıcığım.
Soru da yok, cevap da yok Emir. Şimdi annemi aldım, bize doğru geçiyoruz.
Sabah konuştuklarımız Nihan. O herif o çocuğu görmeyecek. Yoksa çocuğunun eve hapsolmasını mı istiyorsun?
Konuştuklarımız geçerli. Canı sıkılmasın, tamam?
Tamam. Herhalde tamam.
O da seni öpüyor.
Beni idare etmek için orta sınıf adetlerinden çok daha iyisine ihtiyacım var. Altın kuralı hatırla. Yoksa hayatımız zorlaşır.
Emir'cim merak etme. Deniz gayet iyi. Nezle falan da değil. Hem ben onu çok sıkı giydirdim. Aklın kalmasın.
İnşallah öyledir. Seni anne olarak görmek istiyorum. Çocuğunu her şeyden çok seven bir anne.
Bir şey yok değil mi?
Yok. Sadece Deniz'e çok titizleniyor o kadar. Ben sizi bıraktıktan sonra birkaç işim var. Onları halledeceğim.
Atölyeye mi?
Yok. Daha hayati bir iş. Emir'e sürpriz yapacağım.
Nihan.
Çok hoşuna gidecek ama. Hadi bakalım.
Kemal?
Neden bana söylemedin Leyla?
Ne?
Çocuğuyla sana geldiklerini.
Aa, o kadar çabuk mu geldin sen?
Ya biz bu kadar dondurmayı biraz abartmadık mı?
Yok canım, anca yeter işte. Hem bayram günü çocuklara bedavaya mı el öptüreceğiz? Ben rüşvetle saygı göstertiyorum kendime şimdi. Çocuklar! Gel bakalım. El öpenlerin çok olsun.
Gel bakalım.
Haydi gel. El öpenlerin çok olsun. Minik, gel buraya gel. Al bakalım. Aferin. Çocuk sevindirmek ne şahane bir duygu değil mi? Baksana nasıl götürüyorlar löpür löpür. Benim onlardan neyim eksik?
Sen çok iyi bir anne olacaksın.
Ay yok canım. Ben kesin böyle çok pimpirikli bir anne olurum. Böyle artık çocuk ilgiden boğulur, bıkar benden.
O kadar şahane bir anne olacaksın ki kızın sana delirecek. Aynı benim delirdiğim gibi.
Kızımız.
Evet, aynı sana benzeyecek. Senin gibi bir kızımız olacak.
Çok Zeytindağ Köyü maden sahası lisans ihalesini başlatıyorum. İhale açık arttırma usulü yapılacaktır. İhaleyi en alt seviye olan 600'den başlatıyorum.
625.
650.
675.
700 yapalım mı?
Arttır.
725.
735.
750.
850. 175 milyon dolar.
200 milyon. 250 milyon dolar.
İhale kapanmıştır. Kozcuoğlu Holding 250 milyon dolar vererek ihaleyi kazanmıştır.
Yok mu arttıran?
Emir Bey, artırıyorum.
Hayır. Bu arazi ederinin çok üzerinde şu an.
Emin misiniz?
Eminim.
Kapatıyorum. Kapattım. Zeytindağ Köyü maden sahası lisans ihalesi tamamlandı. Lisanslı arazi Kemal Soydere'de kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok karlıydı. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Çok kötü bir rakipsin. Numaraların hep aynı.
Ah şu ön yargılar. Birilerini tam bir fıkra karakterine çeviriyor. Ama işin kötü olan tarafı ne biliyor musun? Hiç komik değil. Özellikle onlar için. Zehir. Şu arazinin sondaj raporlarını avukat hanıma ver bakalım ne kadar büyük bir balık kaçırmışlar görsünler. Erken kaybetmeye başladı birileri.
Bütün parselleri alıyorsun etraftaki. Bir koyup yüz kazanacağız.
Emir Bey, Emir Bey ben bunu telafi edebilirim. Çünkü Kemal Soydere'nin şu an nerelerle ilgilendiğini biliyorum. Şimdi bu satın aldığı arazinin çevresindeki küçük arazileri de satın alacak. Hepsi de lisanslı. Ve lisans sahipleriyle oturacak masa başında onları ikna etmeye çalışacak.
O almadan yan arsaları alacaksın. Ne veriyorsa iki katını ver, al.
Tamam.
Neyin var Asu?
Oturalım anlatacağım.
Keyfimizi kaçıracak bir şey değil umarım.
Biraz kaçıracak.
Emir Bey, Emir Bey.
Çok çalışkansınız yine.
Emir Bey, Nihan Hanım. Emir Bey, Kemal Bey de burada.
Biliyorum. Hayat kin tutulmayacak kadar kısa.
Benim neden haberim yok?
Fark eder miydi?
Fark etmez.
Ben de öyle düşünmüşüm.
İyi misin güzel?
Kemal, ben bir şey yaptım. Nasıl ya? Nasıl?
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, gelecek hiçbir şey yok. Bugün yediği golü unutmak için buraya gelmiş. Ama yamacıma gelmiş.
Kemal Bey.
Ne var?
Gören de sizi vuranın ben olduğunu sanır. Oysa şehir komandosu sizsiniz.
Çok mu istiyorsunuz? Oturmaktan bahsediyorum, gözümün içine bakıyorsunuz da.
Güzel bir teklif değil mi karıcığım?
Seninle yalnız kalmayı tercih ederim.
Ben de. Ama bu akşamın özel bir anlamı var. Bu masada oturursak taşlanabilme potansiyeli yüksek.
Sevgilim,
Ne çok şey yaşadık değil mi Kemal Bey? İkimizin hikayelerinde bir tarih saklı. Tarihe mal olduk. İster inanın, ister inanmayın o tarihi hiçbir şeye değişmem şu hayatta. Nihan hariç.
şu tuzu alabilir miyim? Teşekkürler.
Hadi bize bilmediğimiz bir şeyler anlatın.
Öğrenmeye çok mu açsınız?
Hapishane kabalaştırmış.
Hayatım, Kemal Bey daha içeriden yeni çıktı. Üstüne gitme istersen. Ne de olsa kimse ödediği bedeli hatırlamak istemez.
Ödetecek bedeli olmayanlar unutmak isteyebilir.
Hep böyle şifreli mi konuşur?
Ben Kemal'in dekoderi değilim.
Bu gece çift olarak pek tatlısınız.
Sayenizde.
Nişanlıları yalnız bırakalım dedim sana o kadar.
Haklıymışsın. Ama ben de medeni bir insanım. Kemal Bey'in onu bağışladığımı öğrenmesini istedim. Ama karımı bilmiyorum tabii. Neticede kardeşini hapse attın. Ayağının altındaki sandalyeyi ittin sayılır.
Böyle duyulması senin işine geliyor.
Keşke Önder Bey'in kalbi de dayansaydı bunları görmeye. Özür dilerim karıcığım, üzdüm seni.
Bence artık başka şeylerden konuşalım.
Hay hay. İş konuşalım mesela.
Kemal artık gidelim mi?
Şu ağzındaki baklayı çıkar da bir rahatla.
NZ Grup artık sizinle çalışmayacağına göre herhalde nişanlınızın şirketinde çalışırsınız değil mi Asu Hanım?
Kemal'in daha farklı planları var.
Niye? Yoksa eşinizin gölgesinde kalmaktan mı korkuyorsunuz?
Asu'nun başarısı beni küçültmez. Tam tersine gururlandırır.
O zaman size gurur duyacağınız bir haber vereyim.
Kemal ben sana anlatacaktım.
Neyi?
Hay Allah, bilmiyor muydunuz? Müjdeyi vermek bana kısmetmiş. Alacağın Holding'in yarı hissedarı oldum. Yerel bir şirketten Kozcuoğlu Holding'de ortaklığa. Ne muazzam bir başarı.
Hayırlı olsun.
Yine bir aradayız. Saadet zinciri gibi.
Aynı masaya benim işlettiğim madenlerle ilgili çalışmak istediğinde oturacaksın.
Tek bir lisans, tek bir ihale aldın. Senin benimle çalışabilmen için fırın sektörünün bayağı büyümesi lazım.
Dans edelim mi?
Tabii. Kemal sana anlatacaktım.
Sebebini merak etmiyorum.
İzin ver açıklayayım.
Beni ona satmanın hiçbir açıklaması yok.
Seni satmadım.
Ama bir daha yalan söylersen o zaman her şey biter.
Bu kadar yakın olmaları canını acıtıyor mu?
Verdiğim cevaba göre kızımı benden kaçıracak mısın yine?
Tek bir şans. Tek bir şans ver bana.
Şansını fazla zorlama istersen.
Nihan Emir'in ekmeği.
Seni korumak için yaptım. Hapiste sana zarar vermemesi için uğraştım.
Asıl şimdi bana zarar verdin. Sebebi ne olursa olsun. Emir'le bir daha dirsek temasında olduğunu anlarsam seni affetmem. Bana sakın oyun oynama. Sen geç, ben hemen geliyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Eninde sonunda öğrenecekti, abilik yapıp sırtındaki yükü alayım dedim.
Canımı sıkarsan canını sıkarım Emir.
Bir yüzün yokken güçlüydün şantajcım olarak. Ama artık zayıfsın. Hamlelerini öngörebiliyorum. Baksana geldiğin mekandan yediğin yemeğe, nişanlınla sohbetine kadar. Her şey kontrolüm altında.
Burada olacağımızı nereden öğrendin?
Benim de kuşlarım var, her şeyi fısıldıyorlar bana.
Dokunma.
Küs müyüz? Sabah evde olanlar benim dışımda gelişti. Asu gelince ben de mecburen
Sen nasıl bir insan olmuşsun böyle?
seni özlemekten, senden uzak duramıyorum. Ne yaparsam yapayım olmuyor, elimde değil.
Hapiste sahtekarlığı iyi öğrenmişsin.
Gözlerime bakınca gördüğün sadece bu mu?
Sana baktığımda gördüğüm tek şey kaybettiklerim.
Sabahtan bu yana fikrin ne kadar çabuk değişti. Ha? Sabah bana teslimdin. Peki ya şimdi?
Ben hep aynı kadınım. Ama sen gözlerini her kapadığında sadece beni görüyorsun Kemal. Her yerde, herkeste.
Peki ya sen? Sana dokunduğumda nefesini duyuyorum. O herifi sevmiyorsun. Yıllar önce kardeşin için yapılmış bir evlilik. Bir hükmü yok.
Sana göre mi? Hı?
Boşa direniyorsun ya.
Sen de öyle.
Artık bana dair dudaklarına değebilecek tek şey ismim. İntikamın hep yarım kalacak. Çünkü bana asla sahip olamayacaksın.